Yeni bir sosyal bilgiler dersinden herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlik ve beraberlik üzerinden önemli bir sözle dersimize başlayalım. Bu sözü birlikten kuvvet doğar şeklinde açıklayabiliriz. İnsanlar başkası ile işbirliği yaparsa zorlu ve büyük işlerin üstesinden kolayca gelme imkanını ortaya çıkartacaktır. Birlikte yaşama duygusunun gelişmesi için birlikteliğe ihtiyaç vardır. Yardımlaşma ve dayanışma insanları birbirine bağlayan önemli değerlerdir. Medeniyet mirası olan vakıflar bu değerlerin önemli bir örneğidir. Evet sevgili öğrenciler, buradan da anlayacağımız gibi bu dersimizde vakıflar konusunu öğreneceğiz. Vakıf demek, bireylerin yardımlaşma amacıyla sahip oldukları servet veya gelirin bir kısmını gönüllü olarak kamu yararına harcamak amacıyla ortaya çıkan kurum ve kuruluşlardır. Sosyal hayata pek çok katkısı olan vakıflar her alanda varlık göstermişlerdir. Vakıf kültürünün Anadolu'da yaygın hale gelmesinde Türk İslam devletlerinin önemi elbette çok büyüktür. Selçuklulardaki yardım anlayışı Osmanlı'da büyüyerek devam etmiştir. Vakıflar ayrım yapılmadan ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görmüştür. Külliyeler vakıf geleneğinin yaşatıldığı yerler olmuştur. Burada külliyenin biraz açıklamasını yapalım. Merkezinde cami, etrafında hamam, medrese, türbe, kütüphane, aşevi, darüşşifa, çarşı gibi binalardan oluşan yapılar topluluğudur. Büyük yapılar topluluğudur. Vakıflar sosyal, ekonomik, dini, askeri ve kültürel alan başta olmak üzere birçok alanda katkısı olan oluşumlardır. Vakıflar kamu yararını gözeterek her alanda varlık göstermişlerdir. Az önce vakıfların farklı alanlarda etkinlik gösterdiğinden bahsettik. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek inceleyelim. Vakıflar cami, mescit inşası, camilerin bakımı, onarımı ve temizliğinden sorumluydular. Osmanlı'daki Sibyan mekteplerinden medreselere kadar tüm eğitim faaliyetleri vakıflar tarafından yapılırdır. Sevgili öğrenciler, burada Sıbyan mekteplerini biraz açalım. Sıbyan Mektebi Osmanlı'da ilköğretim kurumlarına verilen genel isimdir. Bunun dışında yol, köprü, kanal, kemer, çeşme, kaldırım ve benzeri çalışmalar vakıflar tarafından yapılırdı.
Görüldüğü gibi sevgili öğrenciler, vakıflar çocukların eğitim alabilmesinden hastaların şifa bulmasına, yolcuların konaklamasına, yol ve köprülerin yapılmasına kadar katkı sağlamıştır. Ve Anadolu'nun bayındır hale gelmesinde vakıfların etkisi büyüktür. Mesela sevgili öğrenciler, tarihte ilginç vakıflar da vardır. Onları da paylaşmak istiyorum sizle. Hasta leyleklerin iyileştirilmesi vakfı, yoksul genç kızlara çeyiz verilmesi vakfı, talebeye giysi, kırtasiye yardımı yapan vakıflar gibi. Köklü vakıf geleneğine sahip çıkan Mustafa Kemal Atatürk bu konuya büyük önem vermiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1923'lü yıllarda bir TBMM toplantısında söylediği sözünden hareketle onun vakıf geleneğine sahip çıkılması konusuna verdiği önemi görüyoruz. İsterseniz sizlerle bunu paylaşalım. Geçen sene arz etmiştim. Bu sene de tekrara mecburum ki vakıflar konusu mühimdir. Memleket ve milletin hakiki menfaati yönünden tetkik ve günün gereklerine uygun bir şekilde çözülmesi lazımdır. Çok gereklidir. Evet sevgili öğrenciler, Mustafa Kemal de bu konuya büyük önem vermiştir. Günümüzde vakıfların denetimini Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olan Vakıflar Genel Müdürlüğü yapmaktadır. Mayıs'ın ikinci haftası Vakıflar Haftası olarak kutlanmaktadır. Sevgili öğrenciler, başka bir yardımlaşma kuruluşlarından olan sivil toplum kuruluşlarına bakalım. Sivil toplum kuruluşları gönüllülük esasına dayalı çalışmalar yürütür. Eğitim, sağlık, sanat, spor, kültür, bilim, çevre gibi birçok alanda çalışmaları vardır. Sivil hayatın bir parçası olmayan ve toplumsal ihtiyaçlara duyarlı insanlar tarafından kurulan sivil toplum alanında etkinlik gösteren kurumlardır. Örneğin dernekler, örgütler, sendikalar, vakıflar, odalar, mesleki kuruluşlar sivil toplum kuruluşlarındandır. Peki ya sivil toplum kuruluşları neler yapar? Toplumsal sorunlar için çözüm üretir ve bu çözümleri uygulamaya koyarlar. Medya araçları sayesinde halkı bilgilendirirler, halkı bilinçlendirirler. Demokratik yönetim anlayışının oluşmasında etkili olurlar. Kamuoyu oluşmasını sağlarlar. Doğal afetlerde halka en kısa zamanda ulaşarak gerekli yardımı sağlarlar. Evet, biraz bunlara örnek verelim. Mesela Kızılay. Kızılay'ın eski adı Hilal-i Ahmer Cemiyeti'dir. Yardıma ihtiyacı olan insanlara yiyecek ve gıda yardımında bulunur. Barınma, giyecek ve kan ihtiyaçlarını karşılarlar. Yeşilay'ın eski adı Hilal-i Ahtar'dır. Sigara, alkollü içki ve uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıklarla mücadele edenlere destek olur ve bu konuda halkı bilinçlendirme çalışmaları yapar. Tema, toprak erozyonu, çölleşme, doğal varlıkların korunması, iklim değişikliği gibi konularda araştırma yapar, halkı bilgilendirir.
LÖSEV, lösemili kan hastalıklı çocukların sağlık ve eğitimleri başta olmak üzere her türlü ihtiyacını karşılar. Mehmetçik Vakfı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı görev sırasında şehit olan ya da herhangi bir nedenle hayatını kaybedenlerin ailelerine, yakınlarına, gazilere ve engellilere yardım eder. Sevgili öğrenciler, görüldüğü gibi vakıflar birden çok alanda etkinlik gösterebilir. Mesela Kızılay insani yardım ve sağlık alanında, Yeşilay yine sağlık alanında zararlı alışkanlıklar konusunda, Tema çevre alanında, TEV Eğitim Vakfı mesela eğitim alanında, LÖSEV sağlık alanında, Mehmetçik Vakfı yardımlaşma alanında faaliyet gösterir. Bunun dışında sevgili öğrenciler, Çekül doğal ve kültürel mirası korumaya yönelik çalışmalar yapar. Türk Eğitim Vakfı eğitim alanı ile ilgili çalışmalarda bulunur. Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı yani Türkçev Vakfı ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Doğal yapı ve çevrenin korunmasını hedefleyen bu vakıf çalışmalarının odağına tüketiciyi koymuştur. Bilinçli tüketimin gerçekleşmesinde tüketicinin sahip olduğu hakların kullanılmasını hedefler. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizden de anlaşıldığı gibi toplumsal yardımlaşma, dayanışma, vakıflar, sivil toplum kuruluşları önemli değerlerimizdendir. Ve bunlarla ilgili çalışmalara ortak olmak bizim için önemli bir sorumluluktur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.